Evet, dondu bilgisayar. Restart atacak. Mavi ekran verebilir, vermeyebilir. Geçen sefer vermedi sanırım. Logo D yaptım, alt tab yaptım, hiçbir şey olmuyor. Diski dondurdular şu anda. Evet, restart attı. Yeni SSD'de. Önceki SSD'deyken sebep olarak SSD gösteriliyordu restart sebebi olarak. Şimdi restart sebebi değiştiyse yine bir gariplik var. Yine bir hack kanıtı oluşur. Evet, önceki SSD'miz Samsung 990 Pro'ydu. Bu T500 SSD. Crucial T500 SSD takılı. Samsung 990 Pro değil. Ve yine de restart attı. Bakalım bu sefer sebep neymiş? Sebep değiştiyse bile hack kanıtı oluşur. Çünkü önceki SSD'deyken SSD kaynaklı restart atıyor diyor. Şimdi yine restart atamaz yani bu SSD'de. Ne diyor? Evet, error'umuz burada. The CM service terminated with the following error. Hypervision is present on system. No hypervision is present on system. Bu anakarttan Hypervision kapatılıyorsa zaten anakarttan kapatılıyor ve anlık olarak değişmesinin bir anlamı yok. Ben oyun oynuyordum zaten.
Evet, sanırım ben anladım ne olduğunu. Bunlar error logunun loglanmasını engellemişler. Kayıt tutulmasını engellemişler. Evet, bulduk hatamızı. SSD'de driver boot bilmem ne yüklenmemiş. Yüklenememiş. Yine SSD kaynaklı sanırım. Evet. Evet. Yine SSD kaynaklı. Critical restart attığı için öncesindeki hata dump file creation failed due to error during dump creation diyor. SS, evet, bak gösteriyor. Device hard disk volume 3'te creation olmadığı için, dosya oluşturulamadığı için, yani yine disk dondurulduğu için önceki SSD'de olduğu gibi bunda da yaptıkları için bilgisayar restart atmış.
Ben bunları mahkemeye sunacağım. Sunmazsam adam değilim. Evet. 3.13.07'de bu error ve 3.13.03'te restart. 3.13.07'de. 3.13.07'de bu hata. 3.13.07'de restart. Aynı zamanda. Disk hatası ve restart. Evet, kanıtımızı aldık.